Annenizden doğmuş gibi fön çektirebiliyorsunuz, boyatabiliyorsunuz, jöle sürebiliyorsunuz.
Tabii.
Yani saçınıza istediğiniz gibi davranabiliyorsunuz.
Aynen.
Kavgaya girmekten bile çekinmeyin yani <laughs> bu durumda.
<chuckles> Kesinlikle.
Saç saça baş başa.
Şimdi <laughs> dediniz ki sevgili Hande, boğa, koç burçları çok şanslı.
<laughs>
Çünkü onların saçları çok gür. Mesela hangi burçlar dikkat etsinler saçları dökülme riski yüksek?
Aslanlar da keza. Başaklar yine çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Başak erkekleri,
Başak erkekleri ve özellikle yay burcu, özellikle ayı yay burcunda olan erkeklerde kellik olma olasılığı çok yüksek oluyor. Danışmanlığa gelenlerde ben özellikle buna bakıyorum. Ayın aldığı ters açılar, ayın yay burcunda olması.
yay burcu, Başak burcu erkekleri dikkat edecekler.
Yay burcu, Başak burcu erkeklerinde bu çok daha fazla. Evet.
Genetik faktörler tabii ki etkili ama bununla beraber sevgili seyircilerimiz burçlar da önemli.
Tabii ki çok önemli.
Şunu soracağım, diyelim ki biz saçımıza ilk çıktığı yöntemle ektirme yaptık. Felaket bir görüntü ortaya çıktı. Çim adam görüntüsündeyiz.
Sonra nasıl düzeltebiliriz?
Eyvah eyvah, bu görüntü düzelir mi?
Güzel.
Evet, şimdi bu görüntü düzelebilir ama ilk yapan uzmanlar doğru yöntemle yaptılarsa, yani ense bölgesindeki saç folikülleri doğru yöntemle aldılarsa, ufak sayızlar kullandılarsa, bazılarının ensesinde ikinci seansa hiç saç kalmıyor. İkinci seansa saç kalmadığı için nereden alınacak? Hiçbir yerden alınamaz. Vücut ve göğüs yetmeyebilir bunun için. O yüzden ilk yaptırdıkları yer çok ama çok önemli. Yani ense bölgesinde hiçbir skar kalmamalı. Üst bölgesinde evet seyrek olabilir. Seyreklikten dolayı problem yok ama en azından çim adam gibi görüntüler doğru kanal açılmamaktan kaynaklandığı için, doğru foliküller nakledilmediği için bundan kaynaklanıyor. Bunlara çok dikkat etsinler. Düzelebilen revizyonlar da var, düzelemeyen revizyonlar da var. Her şey kişinin ense bölgesindeki saça bağlı. Orada saç yoksa revizyon yapılamıyor tekrar.
Yani ilk seçeceğimiz yer, ilk seçeceğimiz merkez çok önemli.
Çok önemli, çok önemli.
Peki nelere dikkat edeceğiz? Yani bu merkez seçerken de galiba dikkat etmemiz gereken unsurlarımız var.
Nelere dikkat edeceğiz? Tabii tabii çok fazla var. Muhakkak gittiğimiz yer bir hastane ortamı olmak durumunda. Gittiğimiz zaman bir uzmanla ya da bir plastik cerrahla, bir sağlık çalışanıyla görüşmek durumundayız. Bunlara çok dikkat edilsin.
Genelde zaten hastane ortamında yapılmıyor mu? Genelde hastane ortamında yapılıyor.
Evet, genelde burada yapılıyor ama hastane ortamında yapılmayanlar da var mıdır?
Var.
Vardır muhakkak. Tabii bu konuda yorum yapamıyorum. Bunları evet,
Ama bu çok önemli. Yani saçınızda istediğiniz görüntüyü elde etmek istiyorsanız sevgili seyircilerimiz, seçeceğiniz merkezin de önemi çok büyük. Merkez seçerken nelere dikkat edeceksiniz?
çok büyük.
Şimdi sevgili Handan Hanım bize tek tek anlatacak.
Tabii tabii. Yine gittiğimiz merkezin kaç yıllık olduğuna bakacağız. Artık internet ortamından ya da TV'lerden herkes herkesi tanıyor. Saç naklini artık bilmeyen yok. Yani eskisi gibi utanılacak bir şey değil. Artık herkes saç nakli yaptırıp gezebiliyor. Önce bir araştırsınlar.
Artık her şeyi konuşuyoruz.
Evet, her şey konuşuluyor. Araştırsınlar. Gittikleri yerde muhakkak canlı örnek görmek istesinler.
Tamam, siz anlatıyorsunuz, yapıyorsunuz. Evet, sistem çok güzel, benim de aklıma yattı ama bunun örneği nerede? Ben nasıl ikna olacağım? Sonuçta siz ne anlatırsanız anlatın. Ama kişiler bunu yaptıran bir hastanın ağzından dinler iseler çok daha çabuk ikna oluyorlar. En azından sonuca bakıyorlar. Evet tamam, bu anlatılanlar gibiymiş deyip bu işleme karar veriyorlar. Bunlara dikkat etmeleri yeterli ve kişiler muhakkak saç analizi sonucunda uzmanın söylediği her şeyi dikkate alsınlar. Kaç folikül çıkacağını, bu folikül sonucunda saçlarının nasıl olacağını çok iyi dinlesinler. Soru sormaktan korkmasınlar. Yani sordukları soru onlara garip gelebilir ama sorsunlar.
Mesela buradaki soruları da bizi yönlendirin. Neyi sorgulamamız gerekiyor? Sizinle diyelim ki ilk görüşmeye geldik. Burada sorgulamamız gerekenler neler?
Öncelikle doğallık. Benim saçım ne kadar doğal olacak? Benim ense bölgesinde bulunan saç foliküllerim üst bölgemi ne derecede kapatacak? Bu iki soru onlar için çok önemli. Çünkü 6 ay sonraki hayatlarında saçlarıyla yaşayacakları için ve benim ön çizgim nasıl olacak? Ben nasıl bir...
Ön çizgiden kastınız ne?
İşte mesela bu beyefendinin saçı dökülmüş, önde
Çok belirgin.
Evet.
çizgisi kaybolmuş. Tekrar bir çizgi hattı oluşturulmak durumunda. Bu çizgi nasıl oluşturulacak?
Doğal olması gerekiyor değil mi o çizginin
Evet, doğal olması
Bir de yüz
de?
gerekiyor.
İşte böyle dümdüz olmaması gerekiyor
yapısına uyması lazım.
Evet.
Bir de yüz yapısına uyması gerekiyor değil mi?
galiba, değil mi?
Kesinlikle. İşte o çizgiyi önceden çizdirmeleri gerekiyor. Bütün işte saç nakli nasıldır? Ben hangi aşamalardan geçeceğim? Hangi sistemi kullanacaksınız? Bu sistemde ne kadar folikül elde edeceğiz? Bu sistemin sonucunda ben saçımı nasıl yıkayacağım? Nasıl bakım yapacağım? Her şeyi çok detaylıca öğrenmeleri gerekiyor. Öğrensinler ki sonrasında ben bunu da bilmiyorum demesinler. Çünkü böyle kişilerle karşılaşıyor muyuz? Evet, karşılaşıyoruz. Kişinin bir haftada dökülmesi gereken kabuğu bir uzman anlatmıyorsa o kişi onu yıkamayı bilemez. O kabuk onda 3 ayda kalabilir. 3 ay içerisinde kabuk ekilen saç foliküllerini beslemez ve emek boşu boşuna gitmiş olur. Ölür çünkü.
Peki çok enteresan. Bunlar doğru sorgulanması gereken noktalar.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, seçeceğiniz merkezde gittiğiniz zaman bu sorgulayacağınız, soracağınız sorular bunlar. Saçımızı ektik. Normal uygulamalar yapabiliyoruz. Peki saçımız tekrar dökülür mü?
Yok, ekilen saç bir daha dökülmez. Hiçbir şekilde zaten dökülmemeye kodlanmış saçlar. Çünkü iki kulak arasındaki saçlar hormonlardan tek etkilenmeyen saç hücreleri olduğu için oradan alınıp nakledildiği zaman ekilen bölgede ömürlük. Az önce söyledim ya, kendi saçımızın <laughs> dökülme riski var ama ekilen saçların kesinlikle yok. Rahatlıkla saçlarını kullanabilirler. İşte 1 yıl ya da 10 yıl kullanmıyorlar. Bu saçlar onlar için ömürlük oluyor.
Ne güzel, saçımız kel olabilir ama bu ekimi yaptıktan sonra ömürlük saçlara sahip olabiliyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Dilediğimiz gibi onlara davranabiliyoruz. Peki süresi önemli mi? Mesela yıllardır benim saçım kel. Artık bu noktadan sonra gitsem ne olur? Bu noktadan sonra saçlarım o eski haline kavuşur mu demesinler değil mi? Galiba bunun süresinin önemi yok.
Yok, hiç süresi yok. Önemli olan kendilerini nasıl görmek istedikleri. İsterse 60 yaşında da olabilirler, 60 yaşında da saç nakli yaptırabilirler. 40 yıldan beri saçları dökülmüş olabilir. Kendilerini hissettikleri yaş çok önemli saç naklinde. Yani zaten beylerde az önce de söylediğiniz gibi onları genç ya da yaşlarını yüksek gösteren tek faktör saçları.
Saçları.
O yüzden bence herkes yaptırmalı <laughs> diye düşünüyorum.
Herkes yaptırmalı. Sevgili seyircilerimiz, sevgili beyler, aynaya baktığınız zaman kendinizle barışık olmak istemez misiniz? Saçlarınız en güzel aksesuarınızsa onları nasıl geri getirebileceğinizi konuşuyoruz. Bir kısa ara verelim, ardından buradayız.